Da Gazi Osman Paşa istikametinden gelip e, şu anda Kağıthane Beş Levent ayrımına geldiğimiz nokta, bakın o kadar bir, iki, üç, dört, altı şeritlik yol dörde düştüğü için bu iş yürümüyor. Çünkü paralı yoldan da buradan geliyorlar. Herkes buraya geldiği için işte bakın emniyetten arkadaşlar geçiyor. Burada yapılabilecek bir şey var. Şu yeşil alan, sağ taraftaki yeşil alan alınarak buradaki yolun genişlemesi lazım. Yani Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün yoğunluğundan dolayı biz Kağıthane, Kemerburgaz, İstanbul Havalimanı'na gidemiyoruz. Burada çünkü dörde düştük. Ama bakın şu viyadüğün altını düşünün. En az üç şeritlik yol var. Bunun iki şeritini yaptılar. Bakın bir anda yol genişledi. Oradaki daralma, oradaki daralma trafiğe oluşturdu. Şimdi ben Kemerburgaz Kağıthane yoluna gidiyorum. Ben F S M'ye gidenlerden dolayı niye mağdur olayım? Kısa bir alan, yaklaşık iki yüz metrelik bir ara, alan. Ee, bunun bir an önce oradaki yeşil alan yola katılarak yolun genişlemesi sağlanmalı. Tam aynısı aksi istikamette de altı şerit dörde düştüğü için büyük problem yaşanıyor. E, yetkililerin bunu görmesini istiyoruz.